Sayı 13.
Bizim burada
Şampiyonlar Ligi 3. 22 milli sporcu arasında beraber hem antrenör 13 kişi. Biz de sporcular sporcularımızı buraya gelirse paylaştırıyoruz.
İstediğiniz gibi.
Alabiliyorum. Sessizlik olmazsa
6.
Avrupa şampiyonu pandemi 2020. O Adıyaman'da 20 tane madalya aldık. Erişten Alpay gelmiş işte. Bana bir salon. Bu salon bu madalyalarını veriyor. Mahmut da şu an devam ediyor. Mahmut İsmail'in takımına verip kendi kulübüne Elazığ adına şu anda yarışıyor Mahmut. He.
Ben de senin.
Sayısına göre %10, dağıtım %10. %80'i belediyeler ben yapışan sen daireden söyleyen işte mesela o leş madalyaları o dağıtımı söylemiyorum. Ama arada herkes varsa ki belediyenin şeyini arkasına koyuyorlar. Onu dağıtıyor. Ama genel takımlar çok devasa.
Kıymetli hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde spora ve sporcuya önem veren bir anlayışla genç sporcuların dart sporuyla tanışmasına ve ulusal ve uluslararası yarışmalarda dereceler elde etmesine vesile oluyorsunuz. Bu anlamda hem öncelikle bir sizi tanıyalım, ardından ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Halil Durmuş, Şanlıurfa Bocce Bowling Dart İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda 2020 yılından bu yanadır Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Dart Antrenörü olarak çalışıyorum. Büyükşehir Belediye'mizin, hani devletimizin bize sunmuş olduğu imkanlar doğrultusunda biz de halka hizmet düşüncesiyle, şuuruyla gençlerimizin hayatlarına dokunmaya devam ediyoruz. Bu anlamda nasip olup bizimle çalışan sporcularımız Türkiye şampiyonalarına katılıyor ve buradan da nasipleri, vermiş oldukları emekleri doğrultusunda milli takıma girerek Avrupa şampiyonalarında birlikte gidip yer alıyoruz. Hedefimiz Sevdanur ve Süleyman gibi nice sporcuları daha yetiştirip bunlarla birlikte ilerleyen yıllarda daha güzel başarılar elde etmek.
Son dönemlerde artan bir başarı seviyesi, bir düzeyi var. Bu anlamda yaklaşan yarışmalar da dahil olmak üzere ne gibi çalışmalar var? Öncesinde ne gibi ödüller aldık?
Şöyle söyleyeyim öncelikle, 2022 yılından baz alırsak, yani çok geriye gitmeye gerek yok. Okul sporlarında son 2 yılın Türkiye üçüncüsü ve Türkiye şampiyonuyuz. Avrupa son 2022 elektronikler Avrupa şampiyonu olduk. 2023'te Avrupa ikincisi olduk. Bireyselde Avrupa şampiyonluğumuz var, Avrupa ikinciliğimiz var. Çiftler müsabakasında yine sporcularımız Süleyman Can, Mahmut Demir ve Muhammed Sofuoğlu'yla yine Avrupa şampiyonluğu ve Avrupa ikincilik, üçüncülük derecelerimiz var. İnşallah da bu sene de Süleyman Can ve Sevdanur'la birlikte hedefimiz Avrupa şampiyonluğu, hem stil dart hem elektronik dartta Avrupa şampiyonluğu olmak. Bir de şöyle bir küçük detayımız oldu. Miniklerde de aslında biz bu sene Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak iki sporcuyla milli takımda yer alabilirdik. Nitekim son şampiyonada tecrübesizlik diyelim, daha ilk sezonları kıl payı kaçırdık. İnşallah önümüzdeki yıllarda onlar da abisi ve ablası gibi güzel dereceler elde ederek bu anlamda hem ilimize ve memleketimize güzel hizmetler ve kulübümüze hizmet etmeye devam edeceğiz. İmkan verildikçe inşallah biz de o imkanları en doğru şekilde kullanarak gençlerin önünü açmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz kıymetli hocam. Hemen size dönelim Sevda Hanım. En son röportajımızda milli takıma gireceğim demiştiniz. Girdiniz efendim. Hayırlı olsun.
Evet, teşekkürler.
Bu süreç nasıl gelişti? Hangi başarılardan geçerek bu noktaya geldiniz?
Çalıştım. Çalışmamın üstüne daha da çalışma ekledim. Sonra son ayakta Türkiye şampiyonu oldum genç kızlar kategorisinde. Ustalarda da şampiyon olarak milli takım seçmelerine gitmeye hak kazandım. Milli takım seçmelerinde de şampiyon olarak İspanya'ya gitmeye, orada yer almaya hak kazandım.
Peki İspanya hayali şimdiden nasıl şekillendi? Ondan da bize bahseder misin?
Mutluyum. Milli takıma girdiğim için mutlu ve gururluyum. İnşallah İspanya'da Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil edeceğiz.
Hı hı. Bir Şanlıurfalı olarak Şanlıurfa tabii daha önemlisi Türkiye'nin adını İspanya'da da duyuracaksın. Şanlıurfa'nın da gururu olacaksın inşallah.
Evet, inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ve Süleyman Can Durmuş, yine daha önce röportajlar yapmıştık. Milli takıma gideceğini, başarı ekleyeceğini söylemişti. Devam ediyor bu. Sen şöyle geçmişten biraz daha bahsederek ne aşamalardan geçtin, hangi başarılar ekledin başarıların üzerine ve şimdiki hedef ne?
Ben miniklerden başlayarak Türkiye şampiyonu olmaya başladım. Üst kategorilerde derece yapmaya başladım. Ondan sonra kategori atlayarak şampiyonluklar elde ettim. Geçen ayak 5. Ayak Ustalar Turnuvası'nda şampiyon oldum. Genç erkekler şampiyonu oldum. Milli takımı garantiledim seçmelere girmeden. Bütün kategorilerde. Şimdiki hedefim Avrupa şampiyonu olmak bir daha.
Hı hı.
Ondan sonra çelik uçlu dart şampiyonasında Letonya'da Avrupa şampiyonu olmak.
Hedefte Avrupa şampiyonluğu var.
Önümüzde olan.
Bir Şanlıurfalı olarak Şanlıurfa zaten seninle gurur duyuyor, sizinle gurur duyuyor. Bu anlamda hem İspanya'da hem Letonya'da başarılar diliyoruz. Senin gibi böyle akranlarına dart sporuyla ilgili bir önerin olur mu?
Sağ ol. Dart oynamanı tavsiye ederim. Yani kafayı rahatlatır, stres attırır.
Hı hı.
Yani odaklanmayı arttırır, zekayı çalıştırır.
Sende nasıl başladı bu süreç? Nasıl yani Süleyman Can Durmuş ben dart mı oynayayım dedi.
Ben
Nasıl başladı?
abim ve İsmail hocamdan esinlenerek onların oynamasıyla ben de heves aldım.
Hı hı.
Ben de başladım. Dördüncü sınıftaydım. O zamandan beri oynuyorum ve zevk de alıyorum.
Peki. Başarılar diliyorum ben de sana.
Sağ olun.
İnşallah bayrağımızı İspanya ve Letonya'da da dalgalandırırsınız.
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.